Merhaba ülkemin aydınlık gençleri. İkinci öğretim programından örgün yani gündüz eğitim veren bir programa nasıl geçiş yapabileceğinizin yöntemlerini aktaracağız. Örgün programa geçiş yapmak için üç farklı yol vardır. Bunlardan ilki sınıf içerisinde ilk yüzde onluk dilim içerisinde olmak. yüzde onluk dilim nedir bilmeyenler için kısaca anlatayım. Örnek veriyorum, Enes Atatürk Üniversitesi'nde işletme bölümünün ikinci öğretim programından birinci sınıf öğrencisi olarak okuyor. Bu programın ikinci öğretiminde kayıtlı altmış tane öğrenci var. altmışın yüzde onu altmış çarpı sıfır nokta birden altı eder. Yani bu öğrencinin yüzde onluk başarı dilimine girmesi için sınıfta en başarılı altı öğrenci içerisinde yer alması gerekiyor. Öğrencinin aynı zamanda alt dönemden dersinin olmaması ve çok iyi bir agnoya sahip olması da gerekiyor. Peki başarı diliminde olup olmadığımızı nasıl anlayabiliriz? Genelde fakülte ya da bölüm sitelerinde ikinci öğretim programları için her dönemin sonunda başarı dilimine giren kişiler liste halinde duyuruda belirtilir. Eğer bulamazsanız birim öğrenci işlerinizi arayıp da sorabilirsiniz. Buraya lütfen dikkat edelim. Bazı bölümlerde sınıf mevcudu fazla olduğu için şubelere ayrılır. Örneğin İlahiyat bölümü birinci sınıf ikinci öğretim programında yüz elli öğrenci okuyor. Dolayısıyla her biri ellişer kişiden oluşan A, B, C şubelerine ayrılır. Bu durumda öğrenci şube içerisinde değil, birinci sınıf ikinci öğretim programında okuyan tüm öğrenciler içerisinde başarı dilimine girmesi gerekiyor. Tüm bu şartları sağladıktan sonra yüzde onluk başarı belgesini alan kişi üniversitesinde örgüne geçiş imkanı tanınıyorsa bu programa geçiş yapabilir. İkinci yöntem merkezi yerleşme puanı ile geçiş yapmak. Üniversiteye yerleştiğiniz sene aldığınız Y K S puanları yine aynı sene bu bölümün örgün olan programından eşit veya daha yüksekse buraya yatay geçiş yapabilirsiniz. Kendi üniversitenizde olduğu gibi başka üniversitenin aynı veya farklı olan bir bölümün örgün programına da puanınız yetiyorsa yine geçiş yapabilirsiniz. İsterse agnonuz ikinin altında olsun, bazı derslerinizden kalmış olun fark etmez. Puanınız yetiyorsa hiçbir problem yoktur. Yatay geçiş ayrı bir konu olduğu için onun detaylarını başka videolarda anlatacağız. Bunun için kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Gel gelelim üçüncü yöntemimize. Y K S'ye girip bölümün örgün programına yerleşmek. Diyelim ki ne yüzde onluk dilime girebiliyorsunuz ne de merkezi yerleşme puanınız örgün programa geçiş yapmaya yetiyor. Bu durumda geriye sadece bu yöntem kalıyor. Girersiniz Y K S'ye, aynı bölümün örgün programına yetecek puanı alıp yerleşirsiniz. Ardından ikinci öğretim programından aldığınız tüm derslerden muafiyet talep edersiniz. Muafiyet yapıldıktan sonra kaldığınız sınıftan hem de örgün olan programından devam edersiniz. Aslında bir iki dersi yeniden almanız gerekebilir. Çünkü bölümlerin her sene müfredatları değişebiliyor. Yeni dersler eklenip çıkarılabiliyor. Dolayısıyla Y K S ile yeniden yerleşen biri muafiyet talep ettiğinde güncel son müfredata göre bu yapılır. Bu yüzden en kötü senaryoda birkaç dersi fire vermeniz mümkün. Aslında bu çok büyütülecek bir konu değil. Bir öğrenci mezun olana kadar bu birkaç dersi rahatlıkla verebilir. Önemli olan burada ikinci öğretim programından örgün eğitim programına neden geçmek istediğiniz. Nedenleriniz yeterince güçlüyse bu riski pekala alabilirsiniz. Bu videoda sizler için örgüne geçmenin üç yönteminden bahsettim. İçeriği yararlı bulduysanız videoyu beğenebilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere, sevgiyle kalın.